Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle atölyemize yeni kazandırmış olduğumuz İZELTAŞ bakım onarım seti 5 parça isimli ürünümüzün kutu açılımı ve inceleme videosunu paylaşıyorum. Görmüş olduğunuz gibi ürünümüz kargoda bu şekilde bize iletilmiş. Yani kargolanması bu şekilde. Streç filme sarılmış bir şekilde elimize ulaştı. Kutuda herhangi bir zedelenme yok dış yapısında. Herhangi bir kırılma vesaire bir durumla ile karşılaşmadık. Kutu gayet şık, güzel. Ben beğendim. Kutuyu farklı amaçlar için de kullanabiliriz. Alet çantası olarak kullanabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi üst sünger kısmını yapıştırmamışlar. Büyük bir ihtimal satıcı firmada kullanıcıya bırakmak için yapıştırmamış. Farklı bir iş için kullanacaksanız yapıştırılmasına gerek yok. Karga burnumuz kargoda sallanmadan dolayı yerinden çıkmış olabilir. İçerisinden bir adet düz uçlu tornavida çıkıyor. Düz uçlu tornavidamızın 5x100 mm uca sahip. Bir adet de yıldız tornavida çıkıyor. Yıldız tornavidamızın ise 4.5 x 80 mm. Karga burnumuzun 160 mm ölçüsü. Yani ufak da değil, çok büyük de değil. Ergonomik bir yapıya sahip. Benim elim için gayet uygun ürün boyutu. Pensemiz de 160 mm. Gayet kaliteli ve sağlam duruyor ürünler. Zaten İZELTAŞ ürünü pişman etmeyeceğini düşünüyorum. Yan keskimiz de 160 mm ve gayet güzel. Üzerinde yağ kalıntıları var hafif. Onlar zaten zamanla veya sildiğimizde gidebilecek türde. Pas değil yani o görmüş olduğunuz. İki köpük arasına yerleştirmişler. Bu köpüklerin üst ve alt kısmında ince bir tabaka var. Bu ince tabakayı süngerden ayırarak gelen kutunun alt ve üst zeminine yapıştırdığımızda takım çantası olarak kullanabiliriz. Çünkü bu aletler için çok büyük bir çanta.
Bakın görmüş olduğunuz gibi o ince bir tabaka var. O ince tabakayı çıkarttığımızda sünger kısmında olan sarı kısmı demiyorum, onun altında üst zemine ve alt zemine yapıştırılabiliyor. O şekilde kullanabilirsiniz isterseniz. Ben o şekilde kullanacağım. Arkadaşlar bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız videolarımı beğenmeyi, yorum kısmında bana görüş ve düşüncelerinizi iletmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız bana destek olmuş olursunuz ve bu benim daha iyi videolar çekmem için faydalı olur. Yorumlarınızı okuyorum, değerlendiriyorum. Mümkün olduğunca da cevap vermeye çalışıyorum. Ürün kutu açılımımız bu şekilde. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bay bay.